A bir çevre açı elli derece, gördüğü yay B C yayı iki katı yani yüz derece. Şurası bir merkez açı, gördüğü yaya eşit. O halde burası da yüz derece. Füze şekli var. Formülü biliyoruz, daha önce ispatladık. yüz, elli, otuz beş ve x'in toplamına eşit. Bunlar seksen beş yapıyor. Demek ki x on beş derece. Bir iç açı var seksen derece. A B yayı da yetmiş derece. Bizden istenen D C yayına x diyelim. İç açı gördüğü yaylar toplamının yarısıydı. Yani seksen derece. yetmiş artı x bölü iki. ikiyi karşıya atıyoruz. yüz altmış eşittir yetmiş artı x. Demek ki x doksan derece. yirmi beş derece çevre açı C D yayını görüyor. Bakın B açısı da çevre açı ve aynı yayı görüyor. O halde burası da yirmi beş derece. Füze formülü var. yirmi beş, otuz beş ve yirmi beşin toplamı bana şuradaki açıyı verecek. Zaten bu da x'e eşit. Ters açılar. Toplarsak elli, otuz beş daha x'in seksen beş derece olduğunu buluruz. yetmiş beş derecelik bir iç açımız var ve gördüğü yaylar C D yayı ile A B yayı, otuz beş derecelik bir dış açımız var. Onun gördüğü yaylar da C D ve A B yayları. İç açı bu yayların ölçülerin toplamının yarısı, dış açı da farkının yarısı. Yani buradan iki denklem elde edeceğiz. Yani yetmiş beş şuraya x, buraya y dersek x artı y bölü iki, bölü ikiyi karşıya atarsak x artı y yetmiş beş çarpı iki yüz elli, otuz beş derecede x eksi y bölü iki, yine bölü ikiyi karşıya atarsak x eksi y otuz beş çarpı iki yetmiş derece olur. Bunları alt alta toplayalım. Y'ler gidiyor. iki x eşit iki yüz yirmi. Demek ki x yüz on derece, bizden istenen de zaten x. Bir kirişler dörtgeni var. Karşılıklı açılar yüz seksen derece, yüz yirmi ise x, altmış derece, yetmiş ise y, yüz on derece. Bunların farkı isteniyor. yüz on eksi altmış istenen elli derece.
elli derece bir teğet kiriş açı çevre açıyla aynı mantığa sahipti. Gördüğü yay A D yayı bu yayın ölçüsünün yarısı ölçüye sahipti. Bakın şu açıda aynı yayı görüyor. Yani yine bu yayın ölçüsünün yarısına sahip olacak ölçü olarak. O halde burası elli ise burası da elli derece olmalı. A B C D kirişler dörtgeni karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derece. Bakın burası yüz. O halde buraya seksen kalıyor. Burası da elli olduğu için x otuz derece.